At ayağını.
Babası Mustafa'ya yüzme öğretiyor.
Sağ kol, bu sol kol.
Aferin Mustafa sana.
Devam et, devam et. Bir de dön bu tarafa. Bak aynı şekilde. Bir sağ kol, bir sol kol.
Bravo Mustafa.
Devam et, devam et. Devam et. Ödül olarak gel.
Hadi kendin yap bir de.
Gel ödül olarak gel, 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 gel.
Ödül olarak da Mustafa. Huu, süper. Aferin Mustafa'ya. Mustafa, çok mu seviyorsun sen öyle?
Gel oğlum.
Hadi bir daha. Huu, bravo, süper. Hadi bir de Ecrin'e. Ecrin'e atıyor şimdi baba. Huu, süper. Hadi bir devam. 1, 2, 3. Mustafa uçuyor. Huu.
Dur Mustafa şimdi yüzme gösteriyoruz.
Hadi bakalım Mustafa. Sen bu işi çözeceksin.
Anneye doğru yüz. Anneye doğru yüz. Ayak dediklerim gibi sağ kol sol kol. Ayaklarını da oynat.
Evet, süper Mustafa, süper. Huu. Aferin sana Mustafa, geldin benim yanıma. Hadi şimdi babaya doğru git. Şimdi Ecrin'i atacak baba, bak. 1, 2, 3. Huu.
Beraber attım.
Aferin. Hadi sen de git babaya da.
Nasıl bu? Adam gibi.
Baban gibi sen de öğreneceksin annem.
Ha. Sağ kol sol kol. Ayaklarını da çık.
Aferin.
Baba
Devam et bak. Devam et. Devam et. Devam et. Devam.
Uuu, evet, süper.
Gel.
Şimdi Mustafa gidiyor.
Devam et.
<laughs> Mustafa, eğleniyor muyuz?
Şimdi aynı anda banıyoruz. Bir.
2, 3, banın. Aferin. En uzun Mustafa durdu. Alkışlayın Mustafa'yı. Alkış.
Ben çıkmadım ki. Ben kazandım.
Senden sonra çıktı Mustafa.
Sırada.
Ben dedim, ben dedim.
Gel.
Yüzmekten çok denizin dibine girmeyi seviyor bunlar. Süper.
Baba.
Anne, hani ben kollarımdan alıyorum ya destek.
Evet.
Şey yüze bir zaman kollarımı bıraktığımda ayaklarımdan destek. Bak ayaklarım çırpıyorum.
Aferin sana.
Şimdi yüzme gel, yüzmeye göstereceğim. Bak yine aynı şekilde. Ha? Sağ kol sol kol bak.
Bir de sırt üstü yüzsün bakalım.
Bak şöyle sırt üstü de hiçbir şey yok. Sırt üstü de. Gel düz yüzsün gel. Sırt üstü bak. Sırt üstünü at, havanı dik tut, ayaklarını yavaşça oyna. Oyna. Kollarını da ha. Ha güzel. Korkma dengede. Yat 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 yat. Yat yat. Şimdi annene doğru yüz ön tarafta. Bir daha. Sağ kol sol kol, ayaklarını da çırpma. Sağ kol sol kol. Hadi.
Oo, süper. Evet geldin. Mustafa güzel mi? Eğleniyor musun? En çok neyi seviyorsun? Ecrin atılıyor.
Kucağa atmayı. Kucağa atmayı.
Huu.
Baba sıra bende gel.
<laughs>
Yüz bana doğru yüz. Sağ kol sol kol. Devam et. Ayaklarını da oynat. Aferin sana. Aferin. Gel.
<laughs>
Hadi bakalım. Geliyor Mustafa. Dalgaların arasından Mustafa. Hadi bir daha yüz.
Hadi yüz annene doğru bir daha yüz. Baban göster.
Baban göstermeden yüz bakalım. Aferin. Bravo. Şimdi Ecrin'le ikiniz bir kucak kucağa sarılıp banıyordunuz ya. Hadi bir banın bakalım.
Gel. Gel. Ben niye geliyorum ya?
Sarılın. 1, 2, 3. Ecrin kalk. Ecrin bilerek suyun altında bekliyor ya. İyi miyiz? Eğleniyor muyuz?
Ne hayır. Evet.
Aferin size. Hadi bakalım eğlenceye devam.
Ama ben kamerayla kaldırayım.
Balonu bulmuşum. Buldum da patlamış.